Asya, PowerPoint'ten devam edelim. PowerPoint'te başka neyi merak ediyorsun?
Başlık, içerik, görsel yerleşimleri nasıl ayarlanır?
Şimdi şöyle, başlık içerik dediğimiz şey aslında slide düzeni ile alakalı bir durum. Giriş menüsünde özellikle slide düzeni butonu var. Buradan başlık, başlık ve içerik, boş gibi slide düzenleri seçilebilir. Bunun dışında da eğer başlık ve içerik düzenini kullanıyorsak yine asıl slide görünümünde bu başlık ve içerik düzeninin e, ayarlanması sağlanabilir. Yani e, büyüklüğü ne olacak, soldan ne kadar boş kalacak, yukarıdan ne kadar boş kalacak, nereye yerleşecek, bunların hepsi e, asıl slide görünümünde o şablona tamamen etkileyecek şekilde ayarlanabilir ama burada tabii esas önemli olan detay şu: seçili her öğenin, bu başlık kutusu olur, içerik kutusu olur, ekle menüsünden eklenen bir resim olur, diğer öğeler olur. Hepsi için ekstra bir menü çıkar. PowerPoint'te mevcut menülere ek bir menü çıkar. O menüden hizalama, boyut gibi ayarlamalar yapılabilir. Bununla ilgili kanalımızdaki videolara bakabilirler.